Doğum rekoru hangi ilde? Doğurganlık hızı en düşük il hangisi? Geçen yıl en çok erkek mi yoksa kız çocuğu mu dünyaya geldi? Bu soruların cevabı Türkiye'nin doğum haritasında, işte ayrıntılar.
Türkiye İstatistik Kurumu Türkiye'nin doğum haritasını çıkardı. iki bin yirmi birde bir milyon yetmiş dokuz bin sekiz yüz kırk iki bebek dünyaya geldi.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Vatana millete hayırlı evlat nasip etsin. Başka ne diyebilirim?
Doğum mu yaptınız?
Evet. Çok sevinçliyim. Allah'ıma şükürler olsun oğlum bana bağışladığı için.
Şanlıurfa doğum şampiyonluğunu bırakmadı. Bu ili Şırnak ve Mardin izledi. iki bin yirmi bir erkek bebeklerin yılı oldu.
Doğum istatistikleri cinsiyet dağılımında inceledi. iki bin yirmi bir yılında doğan bebeklerin yüzde elli bir virgül üçü erkek olarak dünyaya gelirken yüzde kırk sekiz virgül yedisi kız olarak dünyaya geldi. TÜİK'in açıkladığı verilere göre toplam doğurganlık hızının en yüksek olduğu il Şanlıurfa olurken en düşük olduğu il ise Kütahya oldu. Yeni doğum yaptınız. Bebeğinizin cinsiyeti nedir?
Erkek.
Anne olunca anlarsın dediğiniz durum ne oldu? Yani annelik nasıl bir duygu?
Genelde e, eziyet çektirdikleri için ve söz dinlemedikleri için, kendi kafalarına buyruk oldukları için genelde çok kullanırım ben bu kelimeyi.
Ne düşünüyorsunuz?
Haklılar.
E, iyi ki de anne oldum dedim. İyi ki de olmuşum. İki tane pırlanta evladım var.
Haziran'ın birinde Allah nasip ederse.
Türkiye genelinde anne yaşı da yükseldi. yirmi dokuz nokta bir oldu.
yirmi dokuz ideal ama on sekiz çok küçük. Hani on sekiz yaşında evlenenleri pek tavsiye etmiyorum ama yirmi dokuz ideal.
Bence ideal. Çünkü ben yirmi sekiz yaşında <laughs> nişanlandım, yirmi dokuzunda evlendim, otuzunda anne oldum.
yirmi dört yaşındasınız. İkinci çocuğunuz mu?
Yok, dördüncü çocuğum.
Maşallah. <laughs> Nasıl bir duygu?
Güzel, anne olmak güzel bir duygu.
Geçen yıl doğum yapanlardan yüzde yirmi altısı ilk kez anne olma duygusunu tattı.
Kaç haftalık?
otuz beş otuz altı.
Kaç yaşındayız?
yirmi altı.
Senin kardeşin mi oldu?
Hı hı.
Mutlu musun?
Hı hı.
Adı ne kardeşinin?
Berfin.
Yeni doğum yaptık. Nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu.
İlk annelik mi?
İlk annelik.
Kaç yaşında anne oldunuz?
yirmi beş.
Heyecanlıyız şu anda. Bekliyoruz işte. otuz altı hafta, otuz altı haftalık daha. Bekliyoruz, nasip. Erkek çocuğumuz olacak.
Doğumların yüzde üç virgül biri çoğul, bunların yüzde doksan altı nokta ikisi ikiz, yüzde üç virgül beşi üçüz, bin anneden üçünün ise dördüzü oldu.
Kaç yaşında anne oldunuz?
Ben on beş yaşında anne oldum.
yirmi.
Annelik bambaşka ama babalık nasıl bir duygu?
Yani çok farklı bir şey. Bunu anlatmak kelimelere sığmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.